Milattan önce 6. yüzyıla gelindiğinde Korsika, Sardunya ve Balear Adaları artık Kartaca'nın kontrolü altındaydı. Bu gücün merkezi bir mühendislik harikasından akıyordu: Kartaca Limanı. Bu, Kartacalı mühendisliğin mutlak zirvesiydi. Liman, Kartaca'nın bir parçasıydı. Kartaca'nın kalbiydi, akciğeriydi. Kartaca için her şeydi. Hem askeri hem ticari bir merkezdi. Limanın denize açılan ortak bir girişi vardı. 70 fit, yaklaşık 21 metre genişliğindeydi ve gerektiğinde demir zincirlerle kapatılabiliyordu. Bu kapıların içinde iki ayrı marina bulunuyordu. Birincisi ticaret limanı. Bu ticari liman, yükleme ve boşaltma işlemlerini olabildiğince kolaylaştırmak için geleneksel rıhtımlarla düzenlenmişti. O dönem bilinen dünyanın her yerinden getirilen malların satılıp alındığı yerdi. İkincisi askeri liman. Askeri amaçlı daire şeklinde tasarlanmıştı. İç kısımda simetrik olarak düzenlenmiş 30 gemi iskelesi, dış daire boyunca ise 140 ek rıhtım bulunuyordu. Bu düzen tüm limanın 220 gemiyi birden barındırabilmesini sağlıyordu. Bugün limanın gücünü hatırlatan tek şey kazılmış halde duran yalnız bir kuru havuzdur. Bir zamanlar sahip olduğu kudretin sessiz bir hatırlatıcısı.